Miran öldü.
Dilşah yok. Yalan. Miran yaşıyor, Dilşah yaşıyor mu?
Öldü o. Anne. Anne.
Dilşah nereye?
Anneme, köyüme döneceğim ben. Evladına kavuşsun annem. Benim gibi yanmasın evlat diye anneme gideceğim.
Dilşah bak yalvarırım beni bir dinle. Hele bir dinle.
Bırak beni. Çok merak etmiştir annem beni. Çok ağlamıştır. Çok yanmıştır ardımdan. Aç kapıyı anne, ben geldim diyeceğim. Aç kapıyı. Artık yalnız ağlamayacaksın, birlikte ağlayacağız diyeceğim. Çünkü senin evladın yaşıyor. Ama benimki öldü diyeceğim. Benim evladım öldü. Miran! Evladım.
Seni köyüne götüreceğim.
Bırak beni.
Köyüne götüreceğim.
Anneme gideceğim.
Söz veriyorum.
Anneme gideceğim ben.
Ben götüreceğim. Dilşah. Dilşah tamam.
Bırak beni. Oğlumun mezarına gideceğim. Oğluma gideceğim ben.
Seni köyüne götüreceğim. Söz veriyorum götüreceğim. Seni köyüne götüreceğim. Tamam. Geçti. Geçti.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.